Pro Player Pekbos kanalına hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'te bir sürümle karşınızdayız arkadaşlar. E, sürümümün e, şey bir nokta bir nokta sıfır nokta elli beş arkadaşlar. E, burada şehir yapıyoruz. Yanımda Mustafa, Emirhan e, var. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi şehir tanıtımı olacak bu bölümde. E, yeni bir atla devam ediyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar, ilk yaptığımız evleri göstereceğim. Bu ev ilk yaptığım ev arkadaşlar. Önümüzdeki ev. Şurada Emirhan'ın yaptığı ilk ev.
Merdiveni ev göster.
Merdivenli ev. Sonra şu benim yaptığım ev. Ondan sonra bu benim yaptığım ev arkadaşlar ve şu da belediye sarayı arkadaşlar.
Anıtı göster anıtı.
Çok güzel bir belediye sarayı. Evet arkadaşlar, Steve'nin anıtını yaptık. Kocaman Steve'nin anıtını yaptık.
Ben yaptım.
Ve tavuk anıtı yaptık arkadaşlar. Yolları görmelisiniz zaten. Çok güzel oldu.
Oo, atladım ha.
Ha?
Ee, Mustafa oyundan ayrıldı. Hemen geri geri.
Niye? Ben oyundaydım lan. İnternet gibi bir şey oldu ya.
Arkadaşlar böyle yollar yaptık. Ee, bunda araba da var.
Ben atılmadım değil mi?
Göstereyim şöyle araba, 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 araba.
Yani ben atılmadım değil mi?
Evet.
Allah'a şükür.
Arkadaşlar e, size de çok teşekkür ediyorum. E, benim e, yirmi üç aboneye ulaşmamı sağlamışsınız. Size çok teşekkür ed- ediyorum yani. Mustafa e, ile Futbol kanalına abone olmayı unutmayın.
Bana abone ol olmayın.
Emirhan Erdaş'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bana olmayın zaten abone. Ben manyağım ya.
Evet, Emirhan manyakmış, ondan dolayı ona abone olmuyorsunuz.
Git lan. Şerefsiz.
Sen demiyor musun?
Oğlum var ya senin beynin benim zeka.
Arkadaşlar herkes bir tane ev yapacak. Ee, bu evleri yorumlarda belirteceksiniz. Hangimizinki güzel ev? Ee, benimki diyorsanız bir yazacaksınız. Yani benim evim güzel olursa bir. Mustafa'nınki iki yazıyorsunuz.
Hayır.
Ee, Emirhan'ınki e, güzelse üç yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ben yapamam ki.
Başlayalım.
Ena ben anıt yapacağım.
Ya ben yapamam ya.
Anıt yok Emirhan, ev yapıyoruz.
Eee ben nasıl yapayım?
Kanka yap işte, ne olacak?
Ben yapamam kanka ya.
Ya yaparsın sen. Hadi. Benim için.
Oğlum yapamam.
Benim için.
Eren yapamam.
Beni sevmiyor musun?
Yapamam.
Beni sevmiyor musun?
Evet sevmiyorum. Hadi yapacağım, hadi yapayım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir ev yapacağım.
Ha, en iyi evini yap.
Benim en iyi evimi yapamam. Çünkü benim hiç en iyi evim olmadı.
Benim en iyi evim biliyorsun.
Hayır. Villa değil mi?
Evet.
Şu büyük villa.
Evet.
O çakal villa. O şerefsiz villa.
Lan.
Kimse çok gıcık gelecekti.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz evimize. bir, iki, üç, dört.
Bekle, ben blokları almadım Ena, bekle.
bir, iki, üç, dört, bir,
Ne yapak?
Ne yapak?
iki, üç,
Ne yapak?
bir, iki, üç, dört,
Vuracağım bak.
bir, iki, üç, dört, iki, üç, bir, iki, üç. Hemen şundan kazalım. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir, iki, üç, dört.
Ya ben, ben rezil ettim ya.
Niye kanka?
Ben ev yapamıyorum ya.
bir, iki, üç, dört, beş.
Kanka küseceğim şimdi sana ya.
Ya Mustafa.
Ev yapamıyorum dedim o kadar.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, sizi e, şey yapmak istemiyorum. Evler bittiğinde devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, size e, bizim evlerimizi göstereceğim. Önce benim ev arkadaşlar. E, şimdi bu evin dış görünüşü arkadaşlar. Şimdi iç görünüşüne bakalım. Hemen giriyoruz. Bakın şöyle e, bir mutfak gibi yer yaptım. Ondan sonra yukarı kata çıkalım arkadaşlar. Burada iki yatak bir e, chestlerim var. Gördünüz zaten. Şimdi arkadaşlar Mustafa'nın evine geçiyoruz.
Yaptın mı?
Evren.
Yatakları falan.
Mustafa sessiz olun. Şimdi Mustafa e, Mustafa bizi karşılasın. Abi sen iç, iç işleme yapmadın mı?
Yok oğlum, ben içini yapmadım.
İyi yapmışsın, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar iç döşeme yapmamış arkadaşımız çünkü ilk başta demiştim iç döşeme yapmayalım demiştim. Ondan dolayı yapmamış ama şöyle bir e, bahçesi var. Oturacak yerleri var. Üstünde şemsiyesi. Şimdi Emirhan'ın sevimli evine bakalım arkadaşlar. Bu da Emirhan'ın evi arkadaşlar. Yani şu Emirhan'ın evi.
Ena önden bak önden.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar e, tekrar söylüyorum. Eğer benim evimi beğendiyseniz, yani Pro Player Pektosun'un evini beğendiyseniz bir, bir yazıyorsunuz yoruma.
Biri.
Eğer Mustafa'nın evini, yani Mustafa ile Futbol kanalının evini beğendiyseniz iki, Emirhan Erdaş kanalının evini beğendiyseniz üç yazıyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. E, hepinize e, güle güle diyorum. Hep, e, hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. yirmi üç aboneye geri çıktık. E, yirmi üç aboneydim, düşmüştüm bayağı. Şimdi geri çıktım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ben kayboldum.